Cumhuriyet Meclisi Başkanlığı seçiminde yirmi beş hayır oyuna karşın aldığı yirmi üç evet oyu sonrası başkan olduğunu iddia eden Zorlu Töre için başsavcılık görüş bildirdi. Başsavcı Sarper Altıncık imzalı metinde red oyları kullanılan evet oylarından fazla olduğu için meclis başkanı seçilemediği kanaatinde olduğunu bildiren Altıncık, yetkinin Cumhuriyet Meclisi'nde olduğunu da hatırlattı. U B P Genel Başkanı Başbakan Ünal Üstel, Ulusal Birlik Partisi Parti Meclisi toplantısı sonrası Meclis Başkanlığı'na yeni bir adayla devam edeceğiz dedi. Kıbrıs Türk toplumunun mülkiyet haklarını savunmak amacıyla harekete geçen Hakların Korunması İnisiyatifi Metehan'da eylem düzenledi. Lefkoşa Türk Belediyesi binası içerisinde meydana gelen olayda Akdoğan Belediye Başkanı Ahmet Latifi ve Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı'yı tehdit eden Mehmet Şenol yirmi bin Türk liralık teminata bağlandı. Meteoroloji Dairesi yarından itibaren üç gün boyunca yer yer hafif yağmur beklendiğini bildirdi.